Günaydın. Günaydın. <laughs> Oğluşumla yazışıyorum da sabah sabah ee, ne demiş? Ok baba <laughs> seni ben yerim aşkım benim. Evet, uyandık. Saat dokuz buçuk. Ben saat e, yedi buçukta uyandım. Artık bünye alışmış herhalde. Gerçekten e, yatamıyorum daha fazla. Ne kadar geç uyursam uyuyayım. Gece ikide uyuduk. Vallahi sinema gecesi yaptık Yusuf'la. Oh mis. Ondan sonra e, sahurumuzu da erken yaptık, yattık. iki gibi yedik. Çünkü e, ikide tekrar yat. E, beşte tekrar kalk. Hiç gerek yok dedik. Karnımızı doyurduk, uyuduk. Kocacığım bugün restoranda, kayınpederimin restorantında orada bir şeyleri taşıyacaklar. Geçen gün bahsetmiştim ya, ya devredilecek ya boşaltılacak diye. Sanırım boşaltıyorlar bugün, onlar malzeme falan taşıyacaklar. Hep beraber toplandılar, kuzenleri falan gittiler. Bakın kuş da size günaydın diyor. Ne güzel ötüşüyor değil mi? Ben sabah sabah ne yaptım biliyor musunuz? <clears throat> Sela veriliyor. Allah rahmet eylesin vefat edeni. Bunları dün yıkamıştım. Son tur artık makina ve kurumuşlar. Alacağım şimdi içeri. Dünden beri dışarıdalar. Şu ipi görüyor musunuz? Şu ipi. Aşağıdan Yusuf'a gülün dallarını bağlattım. Sarmaşık dal. Şey, sarmaşık pembe gül. Ve çok güzel oluyor. Ee, ben geçen yıllarda bağlamıştım ipi ama koptu. Bu ip de çok sağlam duracağını düşünmüyorum ama buraya bir tel gibi, böyle çamaşır teli gibi bir şey bulup e, onu da güçlendireceğim şu ipi. Çünkü e, rüzgar, yağmur, güneşte yıpranıyor o ip, kopuyor. O sarmaşığı bu tarafa böyle verdirmek istiyorum. Böyle büyüyüp, kökü çok kuvvetli çünkü. Yan tarafları iyice ışkınları falan, dalları e, şey olmuş, e, düşmüş. Onu iki dalını böyle uzayan en uzun iki dalını toplattırdım. Buraya doğru bağlattırdım Yusuf'a. E, bence güzel olacak. Ondan sonra şurada iki tane mısırım vardı ya, uçuşmuştu. Bursa'da teyzem kapısının önüne mısır, kuru mısır bağlayınca bereket diye ben de yapmıştım ama tabii rüzgarda, yağmurda dayanmadı. Koptu, ta oraya kadar uçmuştu, onu da aldım. Erik ağacının güzelliğine bakar mısınız? Alın size doğa mis gibi. Horoz sesi, kuş sesi, kediciklerimiz, arılarımız. Ne güzel açmış değil mi? Ne kadar meyve verir biliyor musunuz? Maşallah. Evet, dün kayınvalideciğim bana bu ektiğimiz lalelerin saksıda olanından verdi. Bu lale diyor. Yani hani benim mesela e, lale denince aklıma böyle iki tane yapraklı ince uzun e, kalın dallı lale geliyor. Ama bu, bu lalenin bir çeşidiymiş. Rengarenk açıyor kızım dedi. O yüzden hazır saksıdayken bunu bana hediye etti sağ olsun. Bunu buraya getirdim. Çiçeklerimi yanına sıraladım. Güzelce. Bakın yukarıdan nasıl güzel duruyor şey yaptığım taşlar. Kenarlarını geçtiğim taşlar görüyor musunuz? Çok tatlı duruyor.
Yapıldıkça güzelleşiyor her yer. Arılar vızıldıyor, duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın geziyorlar hatta. Vız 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 vız. Ee, dün Müşerref abla geldi. Serkan'ın annesi. Serkan'la beraber. Ee, babasını e, ruhuna bugün iftar verecekler. Ee, ve iftara davet etti. Bu akşam yani iftara orada kapının önünde iftarda olacağız. Ee, bakalım inşallah Yusuf'un işi erken biter de gelir yetişirse iftarımızı orada beraber yaparız. Yok yetişmezse sanırım Yusuf evde atıştırır sonra ya da belki restoranta da açabilir iftarını. Ben Aras'la gitmeyi düşünüyorum. Ee, Aras da dayısında, onunla yazıştık şimdi. Akşama kadar kalmak istiyormuş. Ben de kal dedim. Dayısı getirir bırakır ya da babası dedesinin arabasıyla gider alır gelir. Ee, hazır gitmişken zaman geçirsin. Dün zaten akşamüstü gitti ya, çok erken gitmedi. İftara doğru gitmişti. Evet. Polenlerle başımız dertte, görüyorsunuz. Her yer polen. Ve ben de hiç terası yıkamak için acele etmiyorum açıkçası, farkındaysanız. Bu kutu son artık yakılacak. Başka da terasımda kutu, karton hiçbir şey kalmadı farkındaysanız tabii ki. Ee, bayağı bir rahatladı. Oğlumun terliğinin orada ne işi var? Yusuf'un ayakkabılarının dün ayağındaydı diye yıkayamadım. Normalde bu şeyle beraber atacaktım makineye. Onlarla beraber yıkayacaktım. Ayakkabıların üstleri bile polen. Bakın. Yani silseniz de fark eden bir şey yok. Gene bir gün içerisinde polen oluyor. İçeri girelim. Bu ayakkabıları da sonra o zaman ayrı atayım ikisini. Yanına gene belki ne atabilirim? Şu Yusuf'un gene spor ayakkabısını atayım. Bu üçü yıkansın. Geçelim içeride bakalım neler varmış. Kendi terliğimi yıkadığım için Yusuf'unkini giyiyorum. Terliksiz yaşayamayanlardanım ben, biliyorsunuz. Telefonlarımı şarja taktım. Dün güzel ılık bir duş aldım. Sularımız yok. Maalesef gene sular yok. Bulaşık makinesinde temizlerim var. Onları yerleştireceğim. Sonra da bu kirlerimi e, makineye dizeceğim. Dün, dün Yusuf <laughs> vallahi film gecesi yapacağız diye e, badem, tuzlu badem almış. Ondan sonra kaju almış, cips almış. Çay demledim bir güzel mis gibi. Tabii bunlar da şimdi beni susattı. Yalan yok. Susadım. Aslında bugüne niyetlenmeyecektim. Biraz biliyorsunuz dünden beri kendimi kırgın böyle hasta hissediyordum. Üşütmüş hissediyordum ama sonra dedim ki şu tereyağı kızlar, ben bunu Aras'ın tostlarına sürmek için dışarıda bekletiyorum. Yani dolaptan çıkarınca sert oluyor ya. Bunu böyle fırçayla sürmek daha kolay oluyor. Yusuf gene dün pide aldı. Evde pide vardı. Yani her yerimiz ekmek. Maşallah. Ee, bugün nevresimleri değiştirip e, makinede yıkayacaktım. Bak dolap kapakları gene leke olmuş. Bugün nevresimler yıkanacaktı ama sular kesik. Çok güzel.
Şu storu artık dokunmaya korkuyorum. Şuradan kopuyor çünkü. Yusuf dedi ki hiç elleme dedi ama ben böyle karan, karanlıkta benim ruhum daralır. En azından şöyle yapayım. Heh. Biraz aydınlık içeriye girsin. Dün Yusuf bir koli su aldı. on iki tane vardı burada. iki, dört, altı, yedi tane kalmış. Kaç tane içmişiz? beş tane içmişiz. iki buçuk litre suyu iftardan sonra içmişiz. Ellerim hep şey, sobayı doldurdum çünkü. Hep his kapkara ellerim. Ee, sobayı hazırladım. Gündüzden çok pratik oluyor, rahat oluyor. Akşama hiç uğraşmıyorum. Çünkü iftar saatinde telaşa giriyorum. Hazırlıkta, mutfak hazırlığında oluyorum. Yemek hazırlığında oluyorum mutfakta. Ee, o yüzden sobayı hemen böyle Yusuf'un gelmesine yakın, motorla geldiği için özellikle onun gelmesine yakın şey yapıyorum. Üşüyor çünkü. Normal şartlarda evde soba yakılacak gibi soğuk yok akşamları artık. Ne yalan söyleyeyim. Ama şimdi motor kullandığımız için gidiyoruz geliyoruz, insan ister istemez böyle bir sıcaklık istiyor soğuğu atmak için. Böyle bir ben bir sileyim. Heh. O yüzden sobayı ha- hazırladım, doldurdum. Şunları da gece yakarız, bitti. Ondan sonra şurada Yusuf'un kazağı var. Tabii daha ben derleyip toparlamaya geçmedim. Ev olduğu gibi sabah nasıl uyandıysam öyle. Yatak matak toplanacak. Nevresimi değiştirsem de diyorum acaba. Ee, sular gelince mi yıkasam? Bugün çünkü başka hiçbir işim yok. Hiçbir işim yok. Full yani böyle dinlenmece olabilecek bir gün. Dün çünkü biliyorsunuz hunharca e, temizlik yaptım. Ben daha vloga çekemedim. O kadar şey yaptım ki gerçekten. Dün böyle dip köşe içim sine sine böyle sirkeli suyla her yeri sildim. Toz aldım, yerleri sildim. Dize düştüm resmen yani. Tabii e, buraları Vileda'yla sildim de. Banyomu, ondan sonra Aras'ın odasında küçük e, dar yerlere, Vileda'nın girmediği yerleri falan hep elimle sildim. Bir de şu e, şeyliğimi, çalışkanlığımı pencerelerde konuştursam da artık şu pencereleri de bir silsem diyorum ama yok, ben bugün kendime hiç fazla iş çıkarmayayım, değil mi? Ee, bugün nevresimi de sular olsaydı. Neyse bir karar veririz ya. Benim zaten biliyorsunuz gel gitlerim. <laughs> Yapacağım diyorum, yapmıyorum, yapmayacağım diyorum, yapıyorum falan filan. Yüzümü yıkadım, dişimi fırçaladım, yüzümü hiç nemlendirmedim. Dün çünkü <laughs> aşağıda kayınvalidem aloe vera kesti bize lubayla. Elimize tutuşturdu. Biz de elimizde olan o jeli hep yüzümüze falan sürdük. Dün ben bize de biliyorsunuz e, karbonatlı maske yaptım ya. Bugün konuşasım var, azıcık sohbet edelim sizinle. Allah'tan enerji var. <clears throat> Şu masamızı bir silelim. Temiz zaten gerçi de. Dün geceden bir şöyle tozunu alayım. Sohbet edecektim değil mi ben sizinle? Durun şimdi konuyu unuttum.
Of, açlık vurmaya başladı ya yavaş yavaş. Bir de böyle bir kahve istiyor insanın canı. Var ya. Yavaş artık açıyorum ki onu biraz sert açınca benim korniciler zaten çok sağlam yapılmamış. <laughs> Geçen Yusuf'a soruyorum. Diyorum ki Yusuf biz niye dübelle yapmamışız bu kornecileri, sadece e, alçıpana şey yapmışız, vidalamışız diye soruyorum. O diyor ki ben yapmadım ki onu, kayınpederinle kendin yaptın ya diyor. <laughs> Yani ben kayınpederimle doğru bu gördüğünüz bütün spotları, bu gördüğünüz bütün çerçeveyi bizzat ben kayınpederimle yaptım. <laughs> Gene kendimi öveyim mi? Yok, kendimi övmeye başlamıyorum. <laughs> Dün kendimi övdüğüm gibi bir özellik daha ekleyeyim kendime. İnşaat işinden de artık anlıyor Nigoş'unuz. Yani inşaat derken tabii bir çivimizi çakabiliyoruz. Desene ya bize anlatma, bütün dükkana Yusuf'a yaptırdın. Eline bir çivi bile tutturmadı Yusuf diye. Bu konuda Yusuf'u çok tebrik ediyorsunuz. İşte enişte en büyük işi enişte yaptı. Eniştemiz bir tane, enişte şöyle, enişte böyle. Valla kızlar şımartmayın eniştenizi. İşte eniştenizi yapmayacak da kim yapacak? Yani dükkan, dükkanı zaten o istemedi mi bana açmak? Israrla, zorla beni dükkan sahibi etmedi mi? Enerjiden şey dolduruyorum ki suyum olsun yani, lazım oluyor. Lavaboyu sildim. Aynasını sildim. Havlularımı falan katladım. Havlumu değiştireyim durun gelmişken. Bu havluyu da atalım. Kirliye. Çamaşır çıksın hiç istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Başınız dönmesin. Ayol şöyle yavaş döneyim ben de. Kamera bazen çok hızlı hareket ediyorum ya, izlerken montajda fark ediyorum ki gerçekten çok hızlı dönmüşüm. Ne diyordum? Ha, şimdi beni dükkan işine sokan kimdi? Eniştenizdi. Zorla beni ite kaka dükkan sahibi yaptı mı? Yaptı. Şimdi kim yapacak o zaman bu işleri? Ya gerçi ben kendi isteğimle de olsaydı dükkan işi gene yapacaktı. Usta mı ustayım şimdi, her şeyi adam biliyor. Gideyim ustaya mı para vereyim, ustayı mı bekleyeyim? Her şeyden erkek dediğiniz birazcık zaten anlayacak. Bu konuda gene mütevazi olamayacağım. Kayınpederimin ellerine sağlık. Çok güzel oğlan yetiştirmiş. Kayınpederim bu işte, bu sektörde olduğu için, Yusuf da yanında yetiştiği için ve işte böyle ev kurma, ev yapma, demir, çatı, duvar her şeyle alakalı e, kaynatam usta, kayınpederim usta olduğu için, o da onun yanında sürekli çalıştığı için elini geliştirmiş adam. Ne güzel. Vallahi gurur duyuyorum. Kocamla da gurur duyuyorum. Hadi bugün de onu öveyim. Şaka bir yana annemle konuştuk. Annem dükkana geçecekmiş. Evi diyor temizlik yaptım diyor. Dükkana geçeceğim diyor. Bana mesaj geldi. Bakalım kimden.
Aras'ın şu saçlarının artık kesilmesi lazım. Çok uzamış. Hazalin abla. Ee, ne diyecektim başka size? Durun şöyle bir oturayım. Kendimi bir toparlayayım. Aman. İş yaparken de konsantrasyonum bozuluyor. Her şeyi hatırlayamıyorum. Bir yandan da koltuklarımı düzeltiyorum ha. Elim kolum boş durmuyor. Oy. Gene anons geçiyorlar. Allah rahmet eylesin. Selası verildi ya. <clears throat> Allah rahmet eylesin. Toprağı bol olsun. Çamyuva'dan biri vefat etmiş de. Ne dedi, Hatice diye birini dedi ama. Ne diyordum sizinle, ne sohbet ediyordum? Azıcık sohbet edelim dedim ya, bugün konuşasım var diye. Aa, dün vücudumu yordum. Bugün de hiçbir şey. Ya benim hiç böyle ortam yok zaten, biliyor musunuz? Ya çok uçlarda ya çok diplerdeyim her konuda bu böyle. Dün mesela hunharca kendimi yordum, oruç ağız. Hastaydım da zaten biliyorsunuz. Bugün zaten ondan dolayı böyle peluş peluş kalın kalın giyindim, oturuyorum. Çünkü dışarıda güneş de olsa hala kemiklerimde böyle bir üşüme hissediyorum. Dün sobayı çok güzel yaktık. İçerisi bayağı hamam gibi ısındı. Ve salonda oturduk. Filmi burada izledik. Çünkü yatak odası buraya göre biraz daha... Gerçekten bu fark ettiniz mi? Ben ne zaman vlog açsam sürekli anons. Ya gerçi bizde hep yirmi dört saat anons olduğu için. Şu bir anonsu geçsin, ondan sonra anlatayım. Heh, ne diyordum? Benim hiç ortam yok. Yani dün o kadar vücudumu yordum o üşütmenin üzerine. Akşam ev çok sıcaktı. Birazcık salonda oturduk, terledim. E, o yüzden bugün böyle ayaklandığıma bakmayın ama böyle e, sanki ufak ufak hissediyorum. Gene iğneliyor beni. Diyorum ki acaba uzansam mı birazcık? Çünkü e, hiç belli olmaz. Bugün öğleden sonra restorandan gelen malzemeleri için bahçeye yerleştirmek için falan da aşağı inebilirim. Yardıma da belki gidebilirim. Çiğdem çünkü gidecekmiş galiba. Ee, şimdi restorantı e, devret devredemediğimiz için artık süremiz de dolu, sözleşmemiz ve e, ya devredeceğiz ya boşaltacaktık. E, boşaltmaya karar verdiler. Hayırlısı olsun. Şimdi bugün e, program yapıldı. Kuzenler herkes gitti. İbrahim'i de çağırdılar hatta, benim kardeşimi, ama geldi mi gelmedi mi bilmiyorum yardıma. Ee, ondan sonra Doğan gelecekti Göynük'ten. O da geldi mi bilmiyorum. Restoranda herkes toplandı. Biz de mesela ne yapabiliriz? Orada bulaşık, bulaşıklar, işte tabaklar, tencereler, mutfak bölümünü belki toparlayabiliriz. O kadar eşyayı da nereye sığdıracağız bilmiyorum. Bahçede açık alanda mı bırakacak kayınpederim, ne düşünüyor? Ön dükkanların hepsi tıka basa dolu, eşya dolu.
Ee, aslında bizim şöyle bir fikrimiz vardı. Hani ikinci elciler, spotçular falan oluyor ya. Şimdi e, endüstriyel mutfak, tabak, çanak her şeyin ikinci elini de alıyorlar, satıyorlar. Mesela Hurdacılar Çarşısı'na gitmiştik, görmüştünüz yani. İnsanlar bu böyle bir iş var, böyle bir alan var, böyle bir meslek var, alıyorlar. Üzerine kar koyup satıyorlar. Ve biz de dedik hani spotçuyu, hurdacıyı değil de hani hurdaya verilebilecek eski demirler olur. Ne bileyim bir sürü, çünkü kocaman restoran alanı düşünsenize. Az uz eşya yok orada yani. Bugün bizimkiler sanırım e, Yusuflar büyük demirleri, profil demirleri, o yapılan barı falan sökecekler. E, şöyle düşünün, biz orada orayı sadece ana binasının çatısı vardı, öyle aldık. İçerinin fırınını, ocak başını, o restoranda, kayınpederim restoranta gördüğünüz her şeyi kaldırım taşına kadar, duvara kadar her şey kayınpederim, bizimkiler yaptı, bizler yaptık. Yani hepsi, her bir köşesinde emeğimiz var. Ve şimdi de o şekilde de e, bir sürü masraf edilmiş, zaman harcanmış, emek harcanmış, o şekilde bırakılmıyor. Bırakmayacağız tabii ki mülk sahibine. Tabii kaldırım taşını da sökmeyeceğiz ama yani içerideki en azından endüstriyel mutfağımızı, masamızı, sandalyemizi, demirlerimizi, tentelerimizi falan söküp getireceğiz. Ondan dolayı belki bana da ihtiyaç olabilir diye bugün dükkana da gitmedim. Zaten de hani bugün pazar, dükkanda tek başıma ne yapayım? Yusuf burada olacak. Bir de üşütmüşüm falan. Öyle bir durum var. Ben diyorum birazcık kendimi dinle, dinleyeyim. Saat on şu anda. Hemen yatağı toparlayayım. Arasının odası zaten hiç dokunulmadı. Halı örtülerim var. Halı örtülerimi halılara sereceğim. Birkaç havlum var. Dün havluları da yıkadım. Burada da hatta temiz havlularım yanı başımda. İki tanesini öyle kapılara astım. Dün ben gerçekten tam bir böyle hunharca temizlik günüydü. Ben iftardan sonra da yine çamaşır yıkamaya devam ettim. Makinenin bugün artık, makine belki de e, artık Allah sesini mi duydu diyeyim, ne diyeyim. Sular kesildi de bugün makine dedi ki ben çalışmayacağım. Haydi bakalım, bu kadar sohbet, çene düşüklüğü yeter. Kalkalım. Aç hissediyorum. Kahve istiyorum. Olsun. Allah'ım hepimizin ibadetlerini, oruçlarını kabul etsin. Kuş ne güzel ötüşüyor değil mi? İçeriye kadar ses geliyor. Pencere falan da açmadım aslında. Evet, öyle yapalım bugün. Ee, Çidoş'la belki görümcem de gider, gidecek olursa beraber gidelim. Orada kolilenecek, yapılacak ne varsa, hani kadın halimizle yapabileceğimiz ne varsa, ağır şeyleri zaten biz taşıyamayız, bir şey yapamayız da. Bakalım hayırlısı bundan sonrası için. Bahçeye horoz girmiş. Tam kapının önünde ötüyor çünkü. Havlularımı katladım. Sonuncuyu da katladım. Şimdi amcamın kızı Rasim'i arıyor, bir bakayım. Uzun uzun çene çalmalardan sonra Emoş'umla pazar şeyi olmasın mı, değil mi? Pazar sohbeti olmasın mı? Bayağıdır konuşamıyorduk. İşte onun işte çocuklar falan. Ee, bir de Sezgin diyor çok huysuzdu diyor. Kaç gündür onunla ilgileniyorum diyor. Hepinize selamı var Emoş'umun. Şimdi ben öyle deyince şey yazanlar da oluyor bana. Ee, Feride ile neden konuşmuyorsun? Hep eli, hep dilinde e, hep dilinde Emine var ama Feride ile hiç konuşmuyor musun? Neden hiç Feride'yi söylemiyorsun? <laughs> Milletçe rahatlayabiliriz. Feride ile de konuşuyorum. <laughs> Evet, bir iletişim kopukluğumuz oldu. Ee, ama dün iletişim kopukluğunu hallettik şükür. Konuştuk. Ee, Mira e, ateşliymiş. İşte iftar günü gelemedim diyor. Neden gelmedin diye sordum da. Ay ay. Yani Feride ile de konuşuyoruz. O da benim bir bacım. Yani onunla da bizim iyi günlerimiz oldu, anılarımız oldu. Sadece gündemlerimiz yoğun kızlar. Yani her şeyi bir yere çekmeye gerek yok. Bu hafta inşallah bir program ayarlayabilirsek. Aslında ben dedim ki şey bugün için hem size sürpriz olacaktı. Hem de bayağıdır görüşmüyorduk ya. Dedim ya ben sana geleyim ya sen bana gel ya da bir yerde buluşalım dedim. O dedi kayınvalideme gideceğim dedim de, canım dedi iftardan sonra gelecekmiş. O yüzden bugün olmadı ama yakında bir Feride ile Nigar Aras buluşması olur. Özleştik çünkü. Bizde ayrı gayrı yok kızlar yani. Herkes herkesi sever, herkes herkesi düşünür. Sonuç itibariyle hepimiz bir ailenin çocuklarıyız. Bacı çocuklarıyız, bacı kızlarıyız. Of. Evet, kimisinin vakti olur biraz daha fazla konuşabiliriz. Kimisinin vakti olmaz daha az görüşebiliriz. Kimisinin gündemi yoğun olur. Dediğim gibi çok sık konuşamayız, görüşemeyiz ama kalplerimiz hepimizin birbirine eşit şekilde emin olabilirsiniz. Tabii ki biraz daha iyi anlaştığın kuzenin ya da kardeşin vardır mutlaka. Herkesle bir anda aynı şekilde anlaşamazsın. Kimiyle paylaşımı farklı olur. Öbürküyle duygusal anlamda daha iyi paylaşımlar, birikimler yaparsın. Birisiyle kafa dengidir, çok eğleniyorsundur, çok gülüyorsundur. Birisiyle güzel dertleşirsin. Yani kuzenlerimin hepsinin özellikleri farklı farklı ve yerleri de farklı farklı benim için. Ben Emine'yi de severim, Feride'yi de severim. Zarife'yi de severim, Göynük'teki ablamı da seviyorum. Halamın kızlarını, çocuklarını da seviyorum. Amcamın kızını seviyorum. Yani kimseyi kimseden ayırt etmiyorum. Zamanım olduğu kadar da görüşmeye, aramaya çalışıyorum. Halamın kızıyla da bu sabah mesela konuştuk. Geçen şey turuncu kazağımı çok beğenmiş. Göstereyim hatta hırkamı. Vlogda görmüş.
Siz gördüğünüz, anladığınız üzere nevresimler değişmedi bugün çünkü sular hala yok. Şimdi şeye geçeceğiz, lavaboyu toplayacağız. Şu hırkamı çok beğenmiş. Onu yazmış. Bir de annem de iftardayken ıspanak çorbasının tarifini istedi. Elimde ıspanak vardı, onu yapayım dedi. Oh. Ya bir de biliyor musunuz? Hayat yorgunluğu, insanların gerçekten hele ki evlendikten sonra, tabii bekarken insanlar belki daha sık kuzenler görüşebilir, bacılar görüşebilir, arkadaşlıklar. Ama evlendikten sonra işte eş, çocuk, günlük rutinlerin, işlerin, yemeğin, iftarın, ne bileyim temizliğin, dükkanın, hayatın akışında nasıl söyleyeyim, o kontenjanı açamıyorsunuz. Yani hani haftada bir de şu düzenli şekilde bir gün şu kuzenime gideyim, şu, şu gün şu kuzenimi ağırlayayım, şu kuzenimle görüşeyim. Olmuyor, inanın olmuyor. Hayatın yani temposu bazen buna müsaade etmiyor. Bunların altında sürekli bir şey aramaya da gerek yok. Ee, ben açıkça da her zaman söylüyorum. Evet, bir iletişim kopukluğumuz vardı Feride ile. Bu demek değil ki fikir ayrılığı ya da kötü bir şey, küslük. Hayır. Ee, gayet seviyeli bir şekilde konuşuyorduk. Sadece böyle bir şey oldu. Görüşemedik yani. Ben Bursa'ya gittim geldim, dükkana koşturdum. O bu tarafa gelemedi, ben o tarafa gidemedim falan. Ee, ama bu demek değildir ki aramızda hiçbir zaman da olamaz. Yani biz hep gerçekten çocukluğumuzdan beri çok güzel büyüdük. Hepimiz çok güzel büyüdük. Yani hep iç içeydik. İşte bekarlığımızda birbirimizin evinde kalmışlığımız var. İşte bizim annemin evinden gelin giden var. Burada tanışıp da işte evlenen kuzenlerim var. Yani hepimizin bir paylaşımı, bir ortak bir şeyleri var, bir geçmişi var. Şimdi iyi günlerin hatırına bile insan insanla görüşür. Niye görüşmeyeyim ki? Ben görümcelerimle de görüşüyorum. Dün mesela Meleği aradım. Ee, onunla o müsait olduğu süre, o gece çalışıyor çünkü Almanya'da. Gündüz evde, gece çalışıyor. Gündüz de uyumak zorunda gece çalıştığı için. Saatler tam denk gelmiyor. E buradaki büyük görümceme de ben giderim. O bana çok sık sık gelmez çünkü onun da gündemi yoğun. İşte bahçe temizliyor, oruç tutuyor, evde kayınpederimgile falan yemek yapıyor. E kızı geldi üniversiteden, kayınvalideme yemeğini yapıyor. E, o bana sık sık gelemiyor. Ben ona gidiyorum. Yani ben şimdi her şeyi vlogda göstermiyorum diye beni şey zannediyorsunuz. Sadece kocasıyla gidiyor geliyor. Kocası yirmi dört saat yanında. Bir tek hayatı kendi evi ve kendisi gibi zannediyorsunuz ama yani ben şimdi şey, şey demiştiniz bana daha önce. E, Çiğdem'in evini de merak ediyoruz, videosunu çek diye. Ben böyle bir şey Çiğdem'e teklif etmedim. Ama etmeyi de düşünmüyorum çünkü hani ben evet kendi hayatımı açıyorum. Kendi evimi gösteriyorum ama her gittiğim insanın evinde illa hani burnuna kamerayı sokup da evini çekeceğim, evin turunu yapacağım. Hani hevesli olan, isteği olan zaten teklif ediyor. Çekebilirsin Nigar'cığım istersen diyor. Ve ben de ev turunu çekiyorum. Mesela Ayşe ablanın çektiğim gibi, teyzemin evini mesela çektiğim gibi falan. Ee, Çiğdem mesela bu konulara çok, nasıl söyleyeyim size, sormadım açıkçası ama zaten hani e, Nasıl söyleyeyim ya, yanlış anlaşılmasın diye cümleyi toparlamaya çalışıyorum. Çiğdem'in böyle şeyleri yok yani. Kız çok sade, doğal. Çok böyle e, özelini korumayı seven bir insan. Özelini çok fazla kimseye açmayı sevmiyor. Saygı duyuyorum. Çok çok büyük saygı duyuyorum. Kayınvalidemin de evini turunu mesela ben hiç çekmedim. O kadının kendine göre bir e, hayat şekli var. E, annem mesela, annem de istemeseydi ben annemin evinde çekmezdim. Dükkanı da çekmezdim. E, mesela annem yemek yaparken çok fazla çekim yapmamı istemez. Yazın da mesela fark ediyor muydunuz bilmiyorum. O yoğun tempoda şeydeyken stresli oluyor insan, sipariş çıkarıyor falan. Annem istemezdi sürekli kamera burnunda olsun. Herkese saygı duyuyorum. Ee, görüştüğüm insanları herkesi de her zaman kameraya çekemem. Herkese her zaman size anlatamam. Yani şey gibi oluyor belli bir yerden sonra. Feride dün diyor ki bana, seni bana çok soruyorlar. Küs müsünüz? İnsanlar nasıl bu kanıya varmış diye konuşuyoruz aramızda. Dedim bana da soruyorlar. Yani insanlar nereden nasıl çıkarıyorlar bizim sürekli böyle azıcık görüşmesek, azıcık bir zaman aralığı girse araya. Mesela ama şeyi sormuyorsunuz. Zarife'yi kuzen şey ikizlerin annesini de mesela yıllardır hiç doğru düzgün çek, çıkmadı kameramda. Hiç sormuyorsunuz Zarife'ye gidiyor musun, geliyor musun ya da Göynük'teki ablam. Ama özellikle Feride'ye karşı böyle yapıyorsunuz. Yani yazıyorsunuz, yazıyorsunuz, soruyorsunuz, beni ona soruyorsunuz, onu bana soruyorsunuz. Bunu niye yapıyor insanlar ben bilmiyorum. Genelleme yapmıyorum bu arada. Asla hatta yapmıyorum. Aranızda zaten anlıyor, biliyor bunu söylediğim, kime söylediğimi kendileri biliyorlar. Buna gerek yok. Yani gelinin gelmiyor, aranızda bir sorun mu var? Gelinine gittin, neden çekmedin? Yani biz neyi çekiyorsak onu izlemeniz gerekiyor. Neden böyle bir baskı var onu anlamıyorum. Ee, diyecek bir şeyim yok. Bu vlog tamamen çeneli oldu ama e, bazı konuları da konuşmam gerekiyordu. Bazı şeyleri de konuştuk. Güzel de oldu. Ee, yakında dediğim gibi Feride ile de bir vlog gelir. <laughs> Yani yorulduk da değil de insanların sürekli Feride'ye beni şey yapması, beni Feride'ye yapması, bir karşılaştırma içinde olmalarına anlam veremiyoruz sadece. Ee, uzun lafın özü demem, demem odur ki akrabalarımın hepsini seviyorum. Kuzenlerimin hepsiyle görüşmeye çalışıyorum. Zaman yettiği kadar, fırsat olduğu kadar kimseyle küs değilim. Ben küs kalabilen bir insan değilim zaten. Küsmek zaten yetişkinlere göre bir şey değil. Benim gözümde fikir ayrılığı olabilir ama bu demek değildir ki görüşmeyeceğiz. Böyle. Öpüyorum sizi. <laughs> Dediğim gibi var ya bayağı çeneli oldu. Artık koyun telefonu kenara, temizliğinizi yaparken dinleyin Nigoş'unuzu. Sizi çok seviyorum. Bay bay.